Biliyor muydunuz ki böyle bir üç boyutlu animasyonlu çocuk videosu oluşturabilirsiniz?
It was a bright and sunny morning when Roma and Diana, full of excitement, joined their classmates for a fun-filled school trip to the forest.
Neredeyse bir Pixar animasyon filmi gibi görünüyor, değil mi? Bu videoda size bu tarz bir animasyon videosu oluşturmak için kullanabileceğiniz yapay zeka araçlarını göstereceğim. Adım adım rehberimiz sayesinde bir fikirden başlayarak tam anlamıyla bir animasyon videosu oluşturacaksınız. Sonunda izleyicilerinizi "Vay be" dedirtecek kendi animasyon videonuza sahip olacaksınız. Bir animasyon videosu oluşturmak için toplamda 8 basit adımı takip edeceğiz. Birinci adım: hikaye fikirleri üretmek. Eğer animasyon videonuz için hali hazırda bir hikayeniz varsa bu adımı atlayabilirsiniz. Ancak eğer bir fikre ihtiyacınız varsa sizin için özel olarak bir hikaye üretme aracı hazırladık. Hikaye fikirleri almak için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayın, sizi bu sayfaya yönlendirecektir. Burada tüm animasyon hikaye videonuzu oluşturmanıza yardımcı olacak bir dizi araç hazırladık. Şimdi çocuk hikayesi fikirleri üretici aracına gidelim. Burada hikayenizin temasını girin. Ben fantastik temasını gireceğim ve içerik oluştur butonuna tıklayacağım. Gördüğünüz gibi araç hikayeniz için farklı fikirler üretti. Bu fikirleri gözden geçirin ve en beğendiğinizi seçin. Ben şu fikri seçiyorum ve şimdi bunu kopyalıyorum. İkinci adım, hikayeyi tamamlamak. Artık elimizde bir hikaye fikri var. Şimdi bunu tam detaylı bir hikayeye dönüştüreceğiz. Tam hikayeyi oluşturmak için hikaye üretici aracına gidin. Buraya az önce kopyaladığınız fikri yapıştırın, ardından videoda kaç karakter olmasını istediğinizi seçin ve içerik oluştur butonuna tıklayın. Gördüğünüz gibi araç sahne sahne ayrılmış eksiksiz bir hikaye oluşturdu. Artık elimizde detaylı bir hikaye olduğuna göre üçüncü adıma geçebiliriz. Üçüncü adım, karakter detaylarını belirleme. Bu adımda karakterlerin kostümleri, yüz hatları ve saç stilleri gibi detaylarını belirleyeceğiz. Bu videonuz boyunca karakterlerin tutarlı görünmesini sağlayacaktır. Karakterlerin tanımlamalarını almak için oluşturduğunuz hikayeyi kopyalayın ve karakter üretici aracına gidin. Hikayeyi yapıştırın ve içerik oluştur butonuna tıklayın. Araç, karakterleri analiz ederek bize yüz yapısı, saç modeli, vücut tipi, ten rengi ve kıyafetleri gibi detaylı açıklamalar sundu. Dördüncü adım, görsel komutları üretmek.
Şimdi hikayemiz için görsel komutlar oluşturacağız. Bu komutları kullanarak yapay zeka ile nihai videomuzu üreteceğiz. Bunun için metinden videoya komut üretici aracına gidin. Önceden kopyaladığınız hikayeyi buraya yapıştırın. Ardından oluşturduğumuz karakter tanımlamalarını da buraya yapıştırın. Son olarak kaydet ve devam et butonuna tıklayın. Artık video komutlarını oluşturmak için içerik oluştur butonuna tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hikayemizin her sahnesi için komutlar oluşturuldu ve bunları animasyonumuzun görsellerini oluşturmak için kullanacağız. Oldukça iyi, değil mi? Ve işte bu kadar. Animasyonumuz için gerekli görsel komutları başarıyla oluşturduk. Ancak henüz işimiz bitmedi. Beşinci adım, hikaye için seslendirme metnini üretmek. Videoyu oluşturmaya başlamak için anlatım metnine de ihtiyacımız var. Örneğin, güneşli ve parlak bir sabah, Roma ve Diana büyük bir heyecanla sınıf arkadaşlarıyla eğlenceli bir okul gezisine çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi bu araç aynı zamanda seslendirme için metin oluşturma seçeneği de sunuyor. İçerik oluştur butonuna tıklayın ve seslendirme metnini JSON formatında elde edin. Bu format, karakter diyaloglarını ayrı ayrı bölmeye yardımcı olur. Böylece sesleri oluşturmak ve videoyu düzenlemek daha kolay hale gelir. Diyalogları bölmek için bu bağlantıya tıklayın. Şimdi tekrar bu sekmeye dönelim, JSON formatını kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Ardından karakter seslendirmesini ayır butonuna tıklayın. İşte bu kadar. Araç her karakter için ayrı ayrı seslendirme metni oluşturdu. Artık videomuzu oluşturmak için ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Şimdi 5. adıma, yani hikayemiz için görseller oluşturmaya geçelim. 5. adım, hikaye için görselleri üretmek. Bu adımda sahnelerimizi hayata geçireceğiz. Tüm komutları 3 boyutlu animasyonlu görsellere dönüştürmek için video oluşturma aracını kullanacağız. Görselleri oluşturmak için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayın. Bu sizi ilgili araca yönlendirecektir. Ardından "Şimdi dene" butonuna tıklayın. Şimdi Gravity Write aracından aldığınız komutu buraya yapıştırın. Otomatik düzeltme özelliğini kapattığınızdan emin olun. Çünkü bu özellik komutu değiştirerek hikayemizde belirlediğimiz karakterleri bozabilir. Ardından "Oluştur" butonuna tıklayın.
Gördüğünüz gibi video oluşturuluyor. Tamam, artık videomuz hazır. Bir göz atalım. Vay canına, gerçekten harika görünüyor, değil mi? Animasyonlardan oldukça etkilendim. Videoyu indirmek için buraya tıklayın ve bilgisayarınıza kaydedin. Aynı yöntemi kullanarak tüm sahneler için görseller oluşturabilirsiniz. Unutmayın, bu araç kaydolduğunuzda 1000 ücretsiz kredi sağlıyor ve her gün giriş yaptığınızda fazladan 100 kredi kazanıyorsunuz. Ancak bu ücretsiz krediler kaydolduğunuz andan itibaren 3 gün içinde sona erecek. Bu yüzden kredilerinizi tükenmeden kullanmayı unutmayın. 6. adım: Hikaye için seslendirme üretmek. Şimdi animasyonumuz için gerekli olan seslendirmeyi oluşturacağız. Bunun için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayın ve seslendirme oluşturma aracına gidin. Ücretsiz başlayın butonuna tıklayın ve Google hesabınızı kullanarak kaydolun. Giriş yaptıktan sonra videonuz için bir ses seçmek için buraya gidin ve istediğiniz sesi arayın. Çizgi film tarzında bir video oluşturduğumuz için karakter sesleri seçeneğini arayalım. Burada çizgi film tarzındaki videolar için özel olarak tasarlanmış sesleri bulacaksınız. Merhaba, ben Whimsy. Hanımlar, beyler, kaşifler ve macera perestler. Beğendiğiniz sesi seçmek için üzerine tıklayın ve seslerime ekle butonuna tıklayın. Şimdi Gravity Write aracından aldığımız seslendirme metnini buraya yapıştıracağız. İlk karakterin seslendirme metnini kopyalayın ve buraya yapıştırın. Ardından konuşma oluştur butonuna tıklayın. Ses oluşturuldu, hadi bir dinleyelim. Güneşli ve parlak bir sabah, Roma ve Diana büyük bir heyecanla sınıf arkadaşlarıyla eğlenceli bir okul gezisine çıkıyorlar. Harika duyuluyor, değil mi? Şimdi sesi indirmek için buraya tıklayın ve bilgisayarınıza kaydedin. Aynı yöntemi kullanarak tüm karakterler için sesleri oluşturabilirsiniz. 7. adım: Videoyu düzenlemek. Tüm karakterler için seslendirmeleri oluşturduktan sonra şimdi 7. adıma, yani videoyu düzenlemeye geçiyoruz. Bu adım animasyon videomuzu tamamlamak için en önemli aşamalardan biridir. Bu aşamada oluşturduğumuz görselleri ve seslendirmeleri birleştirerek son animasyonu oluşturacağız. Bunu yapmak için çevrimiçi bir video düzenleme aracı kullanacağız. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayın ve sizi Clipchamp adlı araca yönlendirecektir. Şimdi ücretsiz dene butonuna tıklayın. Açılan sayfada yeni video oluştur butonuna tıklayın. Ardından medya içe aktar butonuna tıklayarak daha önce oluşturduğunuz görselleri ve seslendirmeleri yükleyin.
Yüklenen dosyalar burada görünecektir. Şimdi görselleri zaman çizelgesine sürükleyip bırakın ve sahneleri hikayeye uygun şekilde sırayla yerleştirin. Sonrasında seslendirmeleri ekleyelim. Ses dosyalarını zaman çizelgesine sürükleyip bırakın, ardından her sahneyi doğru karakter sesleriyle eşleştirin ve görsellerle senkronize edin. Bittiğinde videonuzu oynatarak nasıl göründüğünü kontrol edebilirsiniz. Güneşli ve parlak bir sabah. Roma ve Diana büyük bir heyecanla sınıf arkadaşlarıyla eğlenceli bir okul gezisine çıkıyorlar. 8. adım. Arka plan müziği ve ses efektleri eklemek. Videoyu daha da etkileyici hale getirmek için ses efektleri ve arka plan müziği ekleyebilirsiniz. Müzik eklemek için Pixabay adlı ücretsiz müzik kütüphanesini kullanacağız. Pixabay'a gidin, müzik bölümüne tıklayın, cartoon kelimesini aratın ve bir arka plan müziği seçin. Beğendiğiniz müziği indirmek için buraya tıklayın. Eğer ses efektleri eklemek istiyorsanız, ses efektleri bölümüne gidin, beğendiğiniz bir efekti seçin ve indirin. Şimdi geri dönelim Clipchamp düzenleme aracına. Medya içe aktar butonuna tıklayarak indirdiğiniz müziği yükleyin ve videonuza ekleyin. Hadi videonun son haline bakalım.
It was a bright and sunny morning when Roma and Diana, full of excitement, joined their classmates for a fun-filled school trip to the forest.
Müzik gerçekten videonun genel atmosferini güçlendirdi ve animasyon videomuzu başarıyla tamamlamış olduk. Son adım, videoyu dışa aktarmak ve indirmek. Şimdi son adıma, yani videoyu dışa aktarma ve indirme işlemine geçelim. Bunun için dışa aktar butonuna tıklayın ve istediğiniz video kalitesini seçin. Araç, videoyu işlemeye başlayacak ve bilgisayarınıza indirilecektir. İşte final videomuza göz atalım.
It was a bright and sunny morning when Roma and Diana, full of excitement, joined their classmates for a fun-filled school trip to the forest. But as soon as Roma and Diana stepped off the bus, they were really excited to see the forest. They have rushed to the forest before their friends' arrival. They both stopped for a moment and decide to take the left pathway, which seems to be narrow. But before she could finish, Roma was already running down the path, and Diana couldn't help but follow. The pathway was enchanting, lined with glowing flowers that illuminated their way. While happily playing in the forest, they suddenly realized they were lost.
Diana, I think we're lost. Maybe we should turn back?
Suddenly, a cute monster approached them. Both Roma and Diana were shocked to see the monster talking.
Don't worry, little humans. I have a magical crystal in my cave that can create portals to anywhere. I'll take you there, and then you can join back with your friends.
The monster led Roma and Diana to its mystical cave.
This is a magical crystal that can create a portal to anywhere you wish.
With the help of the magical crystal, that monster created a shimmering portal that could teleport them back to their friends. They traveled through the portal, which led them to where their friends were.
Look over here, kids. There are your friends. Now you can go and join them.
Finally, Roma and Diana said goodbye to the cute monster, thanking it warmly for all its help and kindness. With smiles on their faces and hearts full of joy, they happily returned to their friends.
Ve işte bu kadar. Tamamen ücretsiz bir şekilde çocuklar için çizgi film animasyonu oluşturabilirsiniz. Gitmeden önce içerik üretimi için Gravity Write aracına ve sıfır zahmetle web sitesi oluşturmak için WebSpace Kit'e göz atmayı unutmayın. Bağlantılar açıklama kısmında. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla harika içerik görmek için Website Learners'a abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.